Evet.
Mazhar on beş yaşında, elinde Rubber Soul plağı, Fuat da bu plağı arıyor, ilk karşılaşma ve beraberlik. İlk Türkçe parçalar Bir Çocuk Oyunu, Ali Baba ve Kırk Haramiler için gerçekleşti. Ve Türk pop müziğinde bir taze kan, Kaygısızlar.
Ilık bir sevgi içinden taşan bütün isteği, mutlu bir yaşam.
Dört yıl süren Barış Manço Kaygısızlar beraberliği ve aralıklarla konserler, plaklar, ilk radyo programları. Bu arada Cem Karaca, Ergin Bener, Mazhar ile Fuat'ın İngilizce bestelerine Türkçe sözler yazılmasını öneriyordu. Grup Almanya'da plak yapmaya gittiği vakit Fikret Kızılok da sazıyla katkıda bulundu. Davulcu Ali'nin çağrısıyla Özkan'ın gruba katılışı. İlk kez bir grupta iki basçı bir arada.
İtiraf ediyorum, yıllar önce onları sunarken bir gün bu kadar büyüyeceklerini doğrusu düşünmemiştim.
Sana öğretenler, senin öğrettiklerin hepsi unutulur, kimdir unutulmayanlar bilir misin? Heyecanlı, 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 çok heyecanlıyım.
Vatani görevler yapıldı. Evet, Fuat ile Özkan, Ferhan Şensoy'un Şahları da Vururlar oyununa yaptıkları müzikle büyük beğeni toplarken, Mazhar da tiyatronun yanı sıra özellikle televizyonda Sihirli Lamba programı için hazırladığı değişik parçalarla oldukça ilgi topluyordu.
Aslım ne tam doğu, ne tam batı, ha orada olmuş, ha burada. Her yol Ankara olmuşum, devamlı hayal kurmuşum. Bozup yeniden yapmaktır işim, bozup yeniden yapmak, eh, bozup yeniden yapmaktır işim, bozup yeniden yapmak.
bin dokuz yüz seksende ilk kez katıldıkları Eurovision şarkı yarışması Türkiye elemelerinde onun için doldum, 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 sonunda yerinde duramaz oldum diyorlardı.
Doldum, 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 doldum sonunda. Yerimde duramaz oldum.
Ele Güne Karşı Yapayalnız albümüyle yılların birikimini ortaya koyuyor M F Ö.
Eski adı Döndü Pervaneler'di. O Şahları da Vururlar oyunu için bestelenmişti. Sağ olsun Mazhar'cığım ona bir söz yazdı. Evet, parasızdık bir de bir yandan. Beş sene sonra yirmi altı hafta bir numarada kalacak bir long play'in hitini çıkarttırdı.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki.
Bizim aslında Bakırköy'de odamız vardır. Kimse bilmez. Biz ayda bir gideriz, gizlice bavulları alıp buradan üç gün kalır, dinlenir, çıkarız.
Bir deli kulakları küpeli,
Yıl bin dokuz yüz seksen beş. M F Ö ülkemizi Eurovision şarkı yarışmasında temsil edecek.
Wouldn't care where it would lead us, with you at my side. Sen neymişsin be abi? Bu selik makamına, bu selik makamına. Güllerin içinden koşarak koşarak gel bana gel. Böyle de şarkı olur muymuş? Bu iş karın doyurur muymuş?
Mazhar Fuat Özkan bana çağda yaşamanın onurunu veriyor.
Eurovision şarkı yarışması elemelerine bir kez daha katıldı. Kazanamadılar ama No Problem ile yine adlarından bol bol söz ettirdiler.
Bir şöyle söyledim bir böyle. No problem.
Ve yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Mazhar Fuat Özkan yine Eurovision şarkı yarışmasında. Evet sevgili müzikseverler, bu ayki çizginin üstünde yaptıkları müzikten ödün vermeden yıllardır üreten Mazhar Fuat Özkan ile birlikte olduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.